Bayağı da büyükmüş tarla ha. Kaç dönümmüş bura?
Dönüm gelmez ya.
2 dönüm gelmez mi?
Hı hı.
1,5 dönüm mü?
He. Ne büyük ne? Bak tavşanı gördün mü diye bak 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 bak.
Hani?
Baba tavşanı gördün mü tavşanı? Bak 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 yukarıda. Görmediniz mi? Kayaların arasından gitti. Tavşan. Tavşan tavşan. Ha bak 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 bak.
Araba.
Bak kulağını dikti gördünüz mü? Bak gördün mü?
Ha gördüm gördüm gördüm. Ha, gördüm.
He.
Hatta kaçıyor.
He orada işte.
İtnenen oğlu kabağı mı yiyor? Lan şu bir tane tüfek alsan lan buraya köye lan.
Bu ne yapayım?
Hava ne gerek?
Nasıl yiyor?
Zaten çekiyorum, merak etme.
Tamam tamam.
Sanki haberi yok mu da kabakla? Al kabak.
Kabakların gölgesine girdin değil mi?
İnsan önce şuraya bostan ekerdi.
İnşallah bankamı buraya öder bankamı. İnşallah. Baban çiftçi bak.
<laughs>
Ha.
Evet, kabak görüyor musun?
Bak yani çek çek.
Koca koca ya.
Çek bir tane çek şunu da al.
Ya tarlanın içinde bir tane kocaman çıkmış.
Ya kocaman hepsi de kocaman yağcı. Çek.
Ha bak burada var. Burada da var.
Bura hep iyi bak maşallah. Görüyor musun?
Tavşan şuradan kalktı bak sen şurada var ya. Tarlanın kilisinden kalktı.
O yayılıyor demek.
He. Gördün mü sen?
Görmedim.
Gördüm ben. Ben gördüm.
Gördük, abi de gördü.
Ben gördüm de o görmedi.
Şemşamelleri görüyor musun Şükür? Senin çıkacağın inan çıkar bu.
Hadi bakalım.
Bak vallahi çıkar. Şunu bana da gönderdik.
Kısmet be.
Göreceğim burada daha da şemşamer çıkacak. Bak kafa tuttu böyle. Yarın göreceğim bunlar koca koca olur.
Çek çek.